Selam.
Merhaba.
Ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Neredeyiz arkadaşlar? İtalya'dayız. Tam olarak neredeyiz? Roma'dayız arkadaşlar. Şimdi otelimize geldik. Şöyle ufacık bir odamız ama yeter. Bir de banyoyu göstereyim. Bir dakika. Şöyle bir banyomuz var. Duş, bide, tuvalet ve lavabo. Öyle diyeyim ben size. Güzel görünüyor. Şimdi daha yeni geldik. Uçaktan geldik. Ondan sonra havalimanından söyleyeyim bana merkeze trenle geldik. Buraya kadar yürüdük zaten birkaç dakika. Ve şimdi biraz döküneceğiz, edeceğiz ve güzel vloglar umarım gelir. Umarım hoşunuza giden bir yerdir. Böyle merak ettiğiniz bir yerdir. Buraya yürürken gördüm zaten her yerden tarih fışkırıyor. Rome Pass diye bir kartımız var. Yani müzelere vesaire falan gitmeleri tabii ki daha ucuza gelsin diye veya hiç para ödememiz diye. Öyle ve şimdi üstümüzü değiştirelim falan. Ondan sonra karnımız aç bir yerde yemeğe gidelim. İtalya'da kahve sipariş verirseniz, sadece kahve sipariş verirseniz o zaman her seferinde size bir espresso gelir. Yani kahve değil, sert bir kahve. Türk kahvesi gibi düşünün.
Bin mir nicht sicher, ob wir schon da sind. Das ist die Beschreibung. Oh ja, wir sind schon da. Das ist das Pantheon schon mal.
Pantheon arkadaşlar. Tanrıların tapınağı diye geçiyor.
Was ist das?
Kubbesi 42 metre.
Kann ich sagen.
Yapılış senesini yazarım alta. Evet.
Überleg mal, wie viele Jahrtausende das schon steht.
Ön taraftaki insanları görüyor musunuz? Bir şey yapamıyorum da.
Ich will, gell?
Ve içi de böyle görünüyor arkadaşlar. Ve yukarıda bir delik var. Ve bu delikten yağmur, kar geliyor. Buraya düşüyor.
Ja.
O yüzden zaten ön
So, ich habe Franzose gehabt, Sir Augustus has got blood und dann hat Augustus.
tarafı kapalı.
Ja, <laughs>
Ve öyle. Dediğim gibi eskiden
Mhm.
bütün tanrıların tapınağı diye yapılmış. Galiba 7. yüzyıla kadar kilise olarak kullanılmış. Devamını maalesef bilmiyorum. Çıktık Pantheon'dan. Şimdi biraz gezinelim. Belki o Trevi çeşmesine bakarız. Ama orası bayağı bir dolu olacakmış.
Burası Trevi Şelalesi veya çeşmesi ve hemen yanında da Aşıklar Çeşmesi var. Bunu çok az insanlar biliyor. Ve bu sudan içmeniz gerekiyor galiba. Man muss das Wasser aber trinken, babe.
Okay.
Bakın yani böyle durduğunuz zaman sol tarafında. Demin biz de içtik. Bu aşıkların şeyden içildiği zaman suyu, o zaman sonsuza kadar aşık ve birlikte kalıyorsunuz. O yüzden sanırım içecekler mi? Biz Markus'tan içtik. Evet, içecekler. <laughs> Bu Trevi çeşmesinde parayı söyleyeyim bana işte atmak ne diye onu anlatayım ben size. Bir kere atarsınız, o zaman Roma'ya bir kere daha geri geleceksiniz. İki sefer atarsanız para, o zaman sevgili veya nişanlınız olacak. 3 kere para atarsanız içine, o zaman evleneceksiniz. Öyle. Biz evli olduğumuz için <laughs> bir kere attık. Bir kere daha Roma'ya şansımız olsun ki şansımız olsun ki gelelim diye. Bakın nereye geldik. İspanyol merdivenlerine. Roma'daki İspanyol merdivenlerine. 1723'ten 1725'e kadar bildiğim kadarıyla yapıldı. 1925'te açıldı. 135 basamaktır. Ve gördüğünüz gibi gene çok büyük bir turist magneti. Buradan gidiyor, sonra ayrılıyor. Ve yukarıda da kilise.
Dondurma yemeye geldik. Göstereyim. Benimkisi tartufu. İçinde fıstık var galiba. Çipsi getirdiler. Markus sadece çilek ve krema istedi. Alkolsüz mojito ve su.
Wie viel Oder?
Guck du mal. Mal hochgehen. Mach mal deine Hand zu. Ja, du bist fast 1,90 Mann.
Hm,
Ja.
Das ist ja nicht mehr.
Ja. İtalya'da aynı Paris'teki gibi veya Roma'da aynı Paris'teki gibi her yerde böyle çeşme var arkadaşlar. Bu çeşmelerden suyunuzu içebilirsiniz veya şişenizi falan doldurabilirsiniz. Ve bir içme yöntemi var, göstereyim size. Yani yöntemi aslında her çeşmeden öyle olur da ama neyse. Danke, dass ihr euch vordrängt, Leute. Danke.
Ja, der hat's eilig doch. Jetzt komm.
No, no. Und du musst anscheinend den hier machen. Und dann kannst du draus trinken.
Das hätte ich mir vielleicht auf der anderen Seite machen.
Biz yavaş yavaş artık otele gidiyoruz. Çünkü sabah saat 3'ten beri uyanıkız arkadaşlar. Pass auf, Schatz. Bayağı bir Türk turist var. Onu söyleyeyim. Yani her bir 300-400 metrede falan Türkçe duyuyorum. Ve Roma'da sokak kedileri var arkadaşlar. Hem de kediler. Şu karşıda da geliyor. Kadın kutu mamayla galiba geçti buradan.
Oy canım. Guck mal, der Hund voll. Siehst du den? Oh, jetzt hast du es wieder nicht gesehen. Biz biraz uyuduk ve şimdi yemek yemeye gidiyoruz tekrardan. Ve zaten buraya yemek yemeyi, gezmeyi ve görmeyi geldik. Bu kadar yani. Karnımız o kadar açtı ki hiç çekemedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Bende böyle peynir çeşitleri ve et çeşitleri vardı. Markus'ta enginar vardı, salata ve o sürpriz pirinç köfteleri diyeyim artık ama başka bir zamanda gösteririm size. Tatlıyı çekebilirim. Panna cotta ve kafe, yani espresso. Evet.